Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tung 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 sahur oynuyoruz arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Evet, bugün üç farklı oyun oynayacağız, korku oyunu. Anam, İnanamıyorum. <laughs> İlk kez bir videomda üç oyunu birden oynayacağım arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz ki Tung Tung Sahur şu anda çok mimlenen bir oyun ve bu oyunu hep beraber oynayacağız bugün. Yok min min minmiş, yok min min minmiş. Her neyse, alt taraftan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar buradan play diyoruz. Tabii ki. Böyle açılıyor başta. Tabii açılırsa. F'ye bas diyor. F'ye bastık. Uyanıyoruz şu anda. Evet. Hadi uyan. Uyan. Arkadaşlar. Minecraft gibi. Buradan uyandık. Tamam. Ne yapıyor şimdi? Saat üç müymüş? Ne oldu? Space'e bastık. Tamam. Ha, ne oldu? Bir şey geldi. Hadi. Ne yazıyor? Ne oldu? Tekrardan uyuduk. Kalktık. Burada arkadaşlar yayıncıyız biz. Telefona fare takmış. Tung tung sahur. Gelmiş. Ne oldu lan? Tung tung sahur gelmiş. Vurdu bize. Aha, bizi kaçırdı. Bizi niye kaçırdı sahur? Tung tung sahur bizi neden kaçırdı? Arkadaşlar labirent burası. Tabi anlamışsınızdır siz de. Böyle gidiyoruz.
Nereden gideceğiz ki? Her an karşımıza çıkabilir. Her an çıkabilir arkadaşlar. Her an her an bir yerde olabilir. Tung tung sahur, tung tung sahur. Labirente nasıl geçeceğiz oğlum biz? Nereye gidiyoruz oğlum? Tung tung sahur, tung tung sahur. Hani neredeyiz biz? Aynı yerde miyiz lan? Oğlum ne garip bir oyun lan bu. Aralar maralar var. Allah Allah. Kaybolduk değil mi? Allah Allah, neredeyiz oğlum biz? Nerede olduğumuzu bilen var mı ya? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu oyun nasıl bir oyun? Benim kafam karışıyor seferinde ya. Nereden çıktık biz? Aha bir yere geldik. Burada masa var. Nerede lan masa? Ne diyor? Transfer. Kaç tane bulacağım oğlum? on altı tane mi? on altı taneymiş. Food. Hadi arayalım. Arkadaşlar geldiğimiz yeri unutmamamız lazım. Oyuna bir bakayım. Koş. Tung tung sahur, tung tung sahur.
Nasıl alacağız? Ananı. Her an her yerden çıkabilir arkadaşlar. Böyle bir his var içimde. Bu çıkmaz sokak. Ananı sikeyim. Yakalandık. Korktum ama ya. Şerefsiz. Vuramadık da. Baltayı alınca yakaladı bizi. Ay, korktum bayağı ya. Tung tung savurmuş. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, hadi ikinci oyuna geçelim hep beraber. Oyunda da bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ikinci oyunumuz bu. Her şey yakında başlayacak diyor. Bu Türk yapımı oyun herhalde. Bunun sıradan bir gece olacağını sandım. Tung. Tung tung. Tung tung. Üç kez kapıyı çaldıktan sonra cevap vermezse geleceğini söylüyorlar. Şafağa kadar hayatta kalırsan yoksa geri gidecek. Aman tanrım. Oğlum ben bunun fare klavyeyle mi oynayacağım? Böyle bitmez ki bu oyun.
Şaka mısın abi? Arkadaşlar böyle hayatımda oynadığım en kısa oyunlardan biri olacak bu. Yani Tung Tung'u da göremiyoruz ama olsun. Ört kapıyı bari. Ananı avradını. Yakaladı la. Geçelim arkadaşlar. Üçüncü oyunumuz Home Play. Biz normal. Burada üç tung diyor. bir tung diyor. Biz üç tung açalım hadi.
Bombardino Crocodilo.
Aha.
Un fottuto alligatore volante
Oha. üç tanesi geldi. Tung tung sahurlar.
Allora sei uno stronzo.
Arkadaşlar bu oyuna para verip de aldım. Diğerleri zaten belli zaten reklamlardan sürekli.
Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Aa! Tung tung sahur.
Seremnya. Tungtung ini biasanya.
<laughs> Arkadaşlar normal açalım. Bu da normali. Şunu. Hoppa. Tung tunglar gelecek arkadaşlar birazdan. Tabii ben az bir şey oynadıydım. Hiç tung görmedim bu arada. Tung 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 sahur. Çok minlenen bir oyun oldu ya. Herkes oynuyor ya. Epic'teki güzel bak. Bu oyunu sevdim. Bunu Epic'ten aldım. Yani Steam'e geldi mi bilmiyorum ama Epic'ler iyi yani. Oynamak isteyenler varsa Epic'ten alabilirler. Nerelere gidiyoruz lan? Hiçbir şey görmüyoruz. Tuk tuklar gelecek birazdan. Ne yapacağız oğlum? Sonsuza kadar gider böyle. Hadi bir şey çıksın artık. Zıplaya zıplaya gidelim. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Tak. Şimdi sahur bizi vuracak. Tok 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 sahur. Neredesin? Bul beni. Neredesin lan? Bulamıyor beni ya.
Arkadaşlar gidiyoruz hala. Hala bulamadık yani. Gidiyoruz. Nerelere gidiyoruz ben de bilmiyorum. Tok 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 sahur. Neredesin sahur? Arkadaşlar biz herhalde yanlış oynadık ya. Aynen ya. Biz yanlış yere gittik muhtemelen. Bir daha girelim. Biz yanlış yerlere gittik. Yol burayı gösteriyor ama. Allah Allah, çok acayip. Yolumuz bura. Da hiç yazmazı yazmıyor. Fark ettiniz mi? Niye yazmıyor? Tung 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 sahur. Neredesin sahur? Aynen arkadaşlar, bu aynı yere gidiyor. Şu neymiş? Bir tung bir mi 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 diyor ya. O herhalde. Aha, önümüzde bir şey oldu. Mi mi mi. Arkadaşlar geliyor biri. Üst seti açmamız lazım. Tepe nerede? Bu çok büyük gelen bir şey. Hala geliyor. Nerede ki? Bunu niye karanlık yapmışlar ya?
Dalacağım lan şunun üstüne. Gel lan. Gel kapışalım. Gel. Gel lan. Sese yaklaşıyoruz. Neredesin lan? Aha. Tung tung sahur.
Scherzo per chi si è trasferito. Un georgiano cammina portando due angurie sotto le ascelle.
Geldi.
Poi un uomo gli chiede: "Che ore sono?" Ascolta, tieni l'anguria.
We have two eleven at four fifty-four South Main.
L'uomo lo prese e il georgiano, alzando
Backup needed.
Tung tung sahurlar neredesiniz?
le mani, disse: "Come faccio a saperlo?" Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge tutte le stesse
We have two eleven at four fifty-four South Main. Backup needed.
Beni alsan oğlum.
funzioni del fratello, da bombe alla gente, uno scherzo per chi si è trasferito.
Timsah beni al. Kurtar beni.
Un georgiano cammina portando due angurie sotto le ascelle.
We have two eleven at four fifty-four South Main.
Poi un uomo gli chiede: "Che ore sono?"
Backup needed.
Ascolta, tieni l'anguria.
Orang yang dipanggil sahur.
Sahur tiga kali L'uomo lo dan tidak nyaut. Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Aha geldi tungtung. <laughs> Çok iyiydi.
Hi, seremnya.
<laughs>
Tung-tung ini biasanya bersuara
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. üç farklı oyun. İ- İkinci oyunu boş verin, oyun bok gibiydi. Oynamayın sakın <laughs> diyormuşum. Tabii ki oynamak isteyenler oynayabilir. Biz bilgisayarda oynadığımız için arada hatalar olabiliyor. Yoruldum artık. Hadi arkadaşlar, atlardan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kırk bin abone olmamıza çok az bir şey kalmış. Hoşçakalın. Bay bay.